Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif Eda Güneş. Bugün sizlerle İstanbul'dan Ankara'ya, Ankara'dan Kayseri'ye, oradan da Yozgat'a olacak şekilde bir yolculuğa çıkıyoruz. Bunun nedeni Fox T V'de yer alan Kadının Eseri adlı program. Orada konuk olarak yer alacağım. Bunun için de çekimlere gidiyoruz. Doğduğum, büyüdüğüm yere ve daha önce okuduğum okula gidip orada röportaj yapılacak yakın çevremle. Bunu da kamera arkasını sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Videonun devamında görüşürüz. Selam, saçım çok bozuk. Geldik şimdi havaalanına. Değil mi Batuş'um?
Evet, geldik.
Evet geldik. Şimdi işlemleri yapmaya geçeceğiz. Çünkü yanımızda köpüşümüz var. Bu yüzden direkt geçemiyoruz. Karnesini, kimliğini göstermemiz gerekiyor. Ondan sonra da...
Elif bizi çok erken getirdi. Değil mi? Kesinlikle senin.
Evet, kesinlikle benim fikrimdi. <laughs> üç saat var daha.
<laughs>
Neyse eğleniriz ya. Ben çok seviyorum havaalanında zaman geçirmeyi. Geldik Ankara'ya. Şimdi eve geçeceğiz. Çok yoruldum.
Çok yorulduk. iki yüz kırk yedi.
Çok yoruldum.
Elif.
Çok uykum var.
Ama sevmemen gerekiyordu.
Biz geldik. Değil mi? Kızımız da yanımızda geziyor bizimle.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bu ikinci uçak yolculuğu. Çok da akıllı. Bakın. Dışarıyı seyrediyor. Makyajım bitti. Biraz uykulu olduğum için iyi durmuyor ama sizce nasıl? Bir de, de ruj kalmış. Neyse onu yapayım. Geliyorum. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Makyajımı beğendin mi gerçekten?
Ha, güzel bence. İyi.
Hı, sen de çok yakışıklı oldun. Küpüsü de çok güzel oldu.
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet ama çok uykum var. Heyecanlı olmak için fazla uykum var.
Ben de çok heyecanlıyım. Çok uykum var.
Bunlara hizmet eden şey de bak bu kertenkele de benim diye gösteriyor. <laughs>
Kaç, bu şey tatlı. <laughs> Batu. Ay Batu şuna bak.
Ondan sonra of be. Benim anasının yolcusu.
Merhaba. Biz şimdi Kayseri'den Yozgat'a doğru geçiyoruz. Yozgat yolundayız. Bir saat, yaklaşık bir saatimiz kaldı. Oraya gidip kahvaltı yapacağız. Sonra çekime başlayacağız. Düş ve köpüş eşlik ediyor şu an bize. Ay bana.
Yani aslında sen bize eşlik ediyorsun.
Evet, biraz öyle oldu. Çünkü iki kişiler, ikisi böyle birbirine aşık iki canlı. Çok mutsuzum bu durumdan. Sürekli dışlanıyorum.
Hacım arkaya geçsene, köpüşü alalım öne.
Ya küstüm ya. <laughs> Allah Allah. Öyle işte, şimdi yoldayız. Yollar aslında iyi ama çok sallantılı. Çok da iyi değil.
Virajlı ve bozuk ya.
Ve virajlı ve bozuk, iyi değilmiş.
Yollar işte iyi değil.
<laughs> Öyle gidiyoruz. Ekip bizden önce gitti. Çekim ekibi. Yani bir beş dakika var aramızda ama bizim Osman amcayı evet eve bırakmamız gerekti.
Bir eve falan uğramamız gerekti.
Öyle şimdi gidiyoruz. Direkt belediyeye gideceğiz. Belediye başkanının yanına. Sağ olsun o bize çok destek oldu bu konuda. Ondan sonra kahvaltıya geçeceğiz. Orada da çekim yapmaya çalışırım. Ya ben biraz çekim yaparken utanıyorum. Ben bilmiyorum. Umarım çekim yapabilirim. on beş dakikalık yolumuz falan kaldı. E, Çayıralan'a. Çayıralan bu arada bizim benim yaşadığım köye bağlı, köyün bağlı olduğu bir ilçe.
Köye bağlı ilçe.
<laughs> Ne var? <laughs> Yani olamaz mı? Öyle o kadar iyi ki. Aa, köpüşe bak. Öyle işte, şimdi gidiyoruz. Karnım çok acıktı. Batu beni çok darlıyor.
Ben mi darlıyorum?
Evet, artık bıktım usandım.
Sen beni darlıyorsun be. Ne zaman darladım ben seni? Aşk olsun.
Neyse, boş yaptı. Hadi ben kapatıyorum. Görüşürüz. Dünyayı değiştireceğim, fark yaratacağım gibi.
Kestik.
Olmadı.
Uzun cevapları stüdyoda vereceğiz. Burada çok kısa, çarpıcı.
O zaman
Yani mesela şey gibi.
bunu nasıl kısaltabilirim?
Ben de iyiyim işte, nasıl olayım?
Geldin gelirsiniz, geldik sizi özlettiniz.
İyiyim, biraz yorgunum işte.
Annem Batu tıraş olmuş.
<laughs>
Şey, birlikte şey yapalım.
Tabii çekelim. Bunu YouTube'a koyacağım bu arada, sorun yok değil mi?
Ha. Ya.
<laughs>
Berkay gel sen de.
Berkay.
Özlettiniz, geldiniz gittiniz vallahi.
Ortaokuldan arkadaşım.
Evet ya, kısa kalıyor.
Merhaba.
Merhaba. Şimdi fotoğraf çekeceğiz.
Vallahi olmuyor ya böyle biraz.
Merhaba. Tekrar geldik.
Şimdi köye gidiyoruz, ben konuşacağım.
Ha, tamam.
Şimdi röportajın bir kısmını hallettik.
Evet.
Kalanını yapmak için köye dönüyoruz.
Evet.
Okuldaki işlerimiz bitti. Bir de kahvaltı ettik.
Evet.
Onları da ara ara koyacağız.
Evet.
Bazı küçük çekimler yaptık.
Çünkü Batu çekti ve şu an o kadar mutlu ki yerim seni ya.
Ee, sarsıntılı izlemeyeceksiniz çünkü ben çektim.
Küstüm.
<laughs>
<laughs> Neyse işte özet geçti. Ee, şimdi köye gidiyoruz. Batu'nun, annemin ve babamın çekimi kaldı. Onlarla da röportaj yapacaklar. Sonra Kayseri'ye döneceğiz artık. Ben çok eğlendim ya. Çok keyifliydi.
Bence de çok güzel ağırladılar sağ olsunlar.
Bakın bir de evet ya çok güzel ağırladılar gerçekten belediye başkanımız ve hani tam bütün ekip çok muhteşem ağırladılar. Ben, ben de çok gurur duydum böyle FoxTv ekibi de yanımızda olunca. Ve ekip de çok güzel, çok tatlı insanlar, çok hani sohbet edebiliyoruz, eğlenebiliyoruz birlikte. Şimdi artık annemlerin evine gidiyoruz. İşte doğduğum, büyüdüğüm yerde çekim yapılacak. Çok heyecanlıyım. Daha bunun bir de stüdyo kısmı var. Yani İstanbul'da da hafta içi stüdyo çekimi olacak.
Belki onu ikinci parta koyarız ha?
Evet. Büyük ihtimal ikinci parta koyacağım çünkü bayağı bir şey çekiyoruz burada. Ve hatta köyün içinden geçerken de böyle ben bir çekeyim. Bekleyin. Şimdi köyün çekimini yapıyor. Ve buralar, <laughs> hayır be.
Doğru kesilecek.
Buralar benim doğduğum, büyüdüğüm yerler.
Buralar.
Evet yani bayağı evet ama ne yapayım? Ne Batu?
Doğru canım, buralar. Çok yakın evet.
Evet. Çok yakın ve sürekli buralarda iş yapıyordum.
Şimdi kahvenin önünden geçeceğiz değil mi?
Yürüyorduk. Evet.
Öğrenmişim.
Bu şey, o kahve değil, açık olan kahve değil. Eskiden şu bina, beyaz bina kahveydi. Ben hep burada şey yapardım. Babamın yanına gelip oralet içerdim şurada. Şu bina da kahveydi eskiden. Öyle işte şimdi gidiyoruz, evde devam ederiz çekime. Şimdi çekim için doğduğum, büyüdüğüm eve geldik. Ailemle, annemle, babamla ve Batu'yla. Yani şu an foto, şey, videoyu çeken <laughs> görüşecekler. Röportaj yapacaklar. Ondan sonra artık Kayseri'ye geri döneceğiz. Stüdyo çekimlerine geçeceğiz.
Hadi bize tanıt burayı.
Gel, İçeri çekelim.
Şurayı sen yapmamış mıydın?
Evet. Babamla birlikte yapmıştık çok küçükken. Buranın ismi Huzur Evi. Yazın daha güzel. Yazın gösteririz. Gel.
Tamam.
Bizim evde ışık vesaire düzgün olmadığı için amcamların balkonuna geldik. Çünkü böyle bir manzara var. Terliğim çıktı. <laughs> Sonra <laughs> işte babam ve annem.
<laughs> Devam et.
Şimdi onlarla röportaj yapacaklar. Amcam zaten babamla çok benziyorlar. Fark etmişsinizdir. Bu da köpüş. Şimdi röportaj yapacağız burada.
İyi hadi bakalım.
Yana kaydım.
Ha, ne sesini biliyor?
Hı.
Böyle söylerken.
Sağ, sağ. Tamam. Çok çok oldu. Çok oldu biraz. Tamam. Bir şey oldu. Tamam. İşte ışık yok, yoksa ışık yapmamız lazım bayağı bunlar. Ya da meminde ama birinize bakın.
Sus kız, beni güldürme. Ne yapayım, öyle oturuyorum.
Tamam.
Selam. Ee, şimdi çekimleri tamamladık. Kayseri'ye doğru yola çıktık Yozgat'tan. E, çok güzeldi. Böyle işte ailem röportaj verdi. Batu röportaj verdi. Sürpriz olacakmış gibi birazcık da. Böyle ya bilmiyorum, çok duygulandım, çok mutlu oldum. Annem bir ara ağladı. Büyük ihtimal ya çünkü şey işte hani bu kadar başarılı olacağını düşünüyor muydunuz vesaire dedi. Bilmiyorum, ailem büyük ihtimal her şey istiyordu. Yani bilindik meslekleri olmamı istiyorlardı. Onun dışına çıkınca biraz duygulandılar sanırım bugünleri görünce. Ben de çok duygulandım. Çok güzeldi. Sence nasıldı Batu?
Ee, bence de çok iyi geçti. Zaten e, programda izlersiniz.
Evet.
Ee, bayağı güzel görüntüler aldılar.
Çok eğlendik ya.
Ee, bayağı bayağı eğlendik. İyi ki gelmişiz diyebilirim.
Evet evet iyi ki geldik bence de. Okulda çekim yapıldı. O da güzeldi. Zaten sağ olsun Batu her konuda böyle çekimlerde bana destek oldu. Ee, şey kamera arkasını çekti sizlerle paylaşmam için. Her anlamda yanımda destektim. Çok teşekkür ederim geldiğin için Batu.
<laughs> Canım, ben teşekkür ederim.
Burada da tabii kızımız var. Kızımız da yalnız bırakmadı ama çok yoruldu. O yüzden uyuyor. Bebek çünkü. Şimdi Kayseri'ye gidelim. Orada çekime zaten biz devam ederiz. Görüşürüz. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. <laughs> Şey, şimdi Kayseri'den artık yola çıkacağız. Birazdan Batu'nun ailesini alıp e, Ankara'ya gideceğiz. Ankara'dan da artık e, İstanbul'a gideceğiz ve sonsuz uyku. Çok yorulduk dün. Ay, haber vereyim dedim. Dün çekim yapamadık evde çünkü çok uykumuz vardı. Hemen uyuduk.